Merhabalar arkadaşlar. Art Ankara'dan güzel bir program yapacağız inşallah. Farklı konseptler, farklı işler ee, ve burada aynı paydada buluştuk. Şimdi yanımda Art Ankara'da Çiğdem Demir Hocam var. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor. Okuyamıyorum da. Bülent Salderay, yine aynı şekilde Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi G S F öğretim üyesi Profesör Doktor. Ve Malatya'dan, Kayısı'nın memleketinden Levent Hocam Akça, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde.
Evet. Levent Akça. Evet. Evet. Güzel Sanatlar Lisesi.
E, merhaba, Güzel Sanatlar Lisesi'nde.
Evet.
Merhabalar.
Evet.
Şimdi standlarımızda esas yerlerimiz. Fakat biz burada şöyle bir hep beraber bir sanat sinerjisi yapalım istedik. Hocam sizden başlayalım. Yani bu Art Ankara sanat fuarları, bunlarla ilgili
Şöyle ki aslında Art Ankara çok minik basamaklarla bugün geldiği nokta çok çok iyi. Artık uluslararası bir çapta. Katılım çok yüksek. Ee, inanılmaz yoğun ve bu hem e, Ankara'ya hem Türkiye'ye çok değer katacak bir sanat fuarı. Ve bu fuardan şunu anlıyoruz hocam bence. E, o kadar çok iyi sanatçı çıkmış ki artık ülkemizden ve yetişen öğrencilerimiz, gençler. Onları gördükçe e, işte bu fuarlar buna vesile oluyor. Onları görebiliyoruz. Kendi meslektaşlarımızla vakit geçiriyoruz. Teknikler, işte sanat üzerine sohbet ediyoruz.
çok güzel oluyor değil mi?
Evet, gelinen nokta çok iyi.
Öykünme, bilgi alışverişi, paylaşımlar, bilmediğin bir sürü tekniği görüyorsun, duyuyorsun, ne yapıldığını. Çünkü farklıyı yakalamak önemli.
Evet.
Bir de şöyle, Art Ankara'da şu anlamda ben Art Ankara'yı değerli buluyorum. Çiğdem Hocam da bana katılacaktır, Levent Hocam da. Yani önceden sanatın merkezi İstanbul olarak algılanıyordu ya da bir işte İzmir fuarından dolayı biraz da İzmir'e kayıyordu.
Evet.
Ve genelde bizde yetişen çok iyi sanatçılar Ankara'da eğitim alıyor. Çünkü Ankara'da çok iyi üniversiteler var. Ve Türkiye'deki sanat alanına yön veren hatta üniversiteler var. Burada sanatçılar yetişiyordu ama sanat piyasasını hep İstanbul'da arar duruma geliyorlar. Yani burada bir noktaya kadar geliyorlar, ondan sonra İstanbul'a gidiyorlardı. Art Ankara gibi oluşumla sanatın İstanbul'a bir alternatif olması, alternatif değil aslında, desteklemesi. Çünkü bugün baktığımızda Çiğdem Hocam dediği gibi mesela Türkiye'nin her yerinde, mesela Hocam Malatya'dan geldi, İstanbul'dan bir katılım var, İzmir'den, birçok yerden, Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından birçok yerden katılım. Mesela dün açılışta gördüm birçok büyükelçilik buradaydı.
Evet.
Yani bu bir zenginlik. Bir de Ankara'nın işte elçiliklerin burada olması, işte Ankara'nın siyasi yapısının şeyi, o da sanatı burada destekliyor. Bence çok doğru bir uygulama oldu Çiğdem Hocam'ın dediği gibi ve bu bizim Türk sanatının, Türkiye'deki sanatın gelişimine e, güçlü bir katkı oldu diye düşünüyorum.
Yeni bir merkez olma noktasında ilerliyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Bir de şöyle, çok fazla üniversite olduğu için burada Ankara'da o üniversitelerle öğrencilerle etkileşime geçiyor, sanatçıları biliyorlar. Çünkü bizim genelde akademide öğrencileri akademik anlamda yetiştiriyoruz ama piyasa anlamında çok fazla şey var. Gerçi Çiğdem hocamlar şey olduğu için onlar görsel iletişimci oldu. Onun bir ayağı zaten şeyin içerisinde, piyasanın içerisinde ama resim, heykel, seramik gibi alanlar biliyorsunuz hocam piyasa ayağımız bizim yok.
Evet, evet.
Çiğdem hocamların bir ayağı zaten piyasanın içerisinde ama bizim gibi alanlar aynı
Biz de sizden besleniyoruz hocam ama.
En zor ayak sanki onu kurmak değil mi?
ama
Çok zor.
evet, evet,
Yani bizim disiplinimiz melez bir disiplin. Ama sanattan beslenmediğimiz zaman yap-, yapılan tasarım da gerçekten çok çiğ kalıyor. O yüzden bu fuar tasarım öğrenciler için, hani şunu kastediyorum, iç mimarlar, endüstriyel tasarımcılar, mimarlar, hepsi mesela gerçekten dün buradaydı.
aynen, kesinlikle. Yani interdisipliner ve multidisipliner açıdan şeyi zenginleştiren bir yapı oluyor bu.
Güzel. Evet.
Hem öğrenciler piyasada çalışan sanatçılara ulaşım açısından fırsat buluyor. Bir takım firmalarla bağlantılar kuruyorlar. Yani o anlamda şey destekleyici oluyor.
Kendini tanıtmış oluyor bir ölçüde, üretimini, işini tabii.
Aynen, aynen, aynen. Zaten fuarların amacı da bu.
Evet, evet.
Şeye ulaşması. Yani o kontağı sağlamak.
Ama sanatçıların, üretenlerin bir arada olması, onun sinerjisi çok keyifli.
Kesin çünkü aynı dili konuşuyor.
Çünkü aynı dili konuşuyorsun, aynı renk, farklı
Evet, evet.
Evet.
renkler, aynı ortamda e, konuşacağın şeyler, paylaşacağın şeyler, sıkıntıların hep aynı olunca e, bir
Kesinlikle.
Dil aynı, değil mi?
anda o ortaklık oluşturuyor. Çok keyifli. Bir de hocam sizden alayım. Siz sulu boya çalışmalarıyla sanırım.
Evet, evet, evet. Ee, şimdi ben birçok e, sanatsal e, faaliyetlere katıldım, çalıştaylara katıldım. İnanın e, Art Ankara gerçekten uluslararası bir e, faaliyet olmuş. Gördüm, beğendim. E, çeşit, çeşitli ülkelerde sanatçılar var. E, yurt içindeki arkadaşlarımla tanışma fırsatım oldu. Tabii onlarla medyada çalışma tanışıyorduk ama hocamla mesela medyada tanıştık ama yüz yüze şimdi fırsat oldu.
Evet, biz medyadan, e, sosyal medya üzerinden tanışıyoruz. Evet.
Güzel bir faaliyet. Yani ben çok beğendim. Çok da hoşuma gitti. Keyifli bir organizasyon oldu. Umarım bunun gibi faaliyetler daha da çoğalır. Daha da çeşitli farklı illerde, küçük illerde de yayılır. Ee,
Şimdi mesela bu sene ben İzmir'den geldiğim için İzmir'de E A F olacak. İlk yapılacağı için daha henüz bakalım muamma nasıl olacak, nasıl oturacak mı falan.
evet, evet,
Ee, Bütün şehirlerde dediğiniz gibi olması lazım bu tarz fuarların.
Tabii tabii.
Kesinlikle.
Sadece birkaç birkaç ille olmaması
İzmir'deki nasıl olacak? Bekleriz.
İnşallah evet.
lazım hocam. Yani bunları e, ne bileyim hiç olmayan illere, yani küçük iller dahi bu, bu kapsama
Tabii tabii tabii.
Ancak İzmir'de şey konusunda çok iyi.
girmesi lazım.
Ben mesela o konuda şeyi takdir ediyorum Ege Üniversitesi'nin. Ege Art mesela e,
Ha, çok güzel.
Evet.
hakikaten standartı olan ve çok kaliteli. Mesela ben
Şu anda mesela
Antalya'da da oldu geçen aylarda değil mi?
aynen e, şöyle Ege Art'ın hocam bir etkinliği vardı.
etkinlikleri vardı.
Mesela ben çok gurur duydum Türkiye adına. Sanatçının kendisinden gelip eserler alındı. Yani araçla Türkiye'nin her yerine yola çıktı, geldiler.
Evet, evet.
Profesyonelce her şey.
Paketlemeleri kendileri yaptı. Aldı araca ve ondan sonra getirdiler. Dediler ki eseriniz bu. Hiçbir şekilde zarar görmedi.
Evet,
Hiçbir şekilde e, katılımcılar üzmediler ve anında şey, şu saatte çıktık, şu saatte varıyoruz, şu saatte geliyoruz, şu saatte müsait misiniz hocam?
Ne güzel.
Bir gün öncesinde, iki gün önce başlıyor.
Her şey dört dörtlük prof, prof, prosedürüne göre.
Çünkü müthiş. Aynen, aynen.
evet,
Ne kadar güzel.
Ama fuarlar zamanla oturuyor, dönüşüyor.
Çok yavaş yavaş tabii.
Aynen.
Yavaş yavaş.
E, yaptıkça eksiğini görüyorsun. Bir sonraki bir de şey spontan gelişen olumsuzluklar da olabiliyor. Yani o zaman normal yani çünkü canlı olan her şeyde çıkıyor böyle şeyler.
Çok doğal. Fuar hali.
Ne kadar tolere edebilmekle alakalı.
Evet, şimdi tabii sanatçının ruh hali de bir başka disipline benzemiyor.
evet.
Sanatçılar biraz nazlı olur, bunu kabul edelim.
Evet, sanatçı
Evet.
Duygusal olurlar,
kaprisi. <laughs>
Ama o kadar azıcık da olsun
duygusal olurlar.
Hassas olurlar
yani.
Evet, evet.
değil mi? Hassas biraz.
Çünkü e, e, duygusal bir pencereden bakınca e, ve iç dünyayı dışa yansıtınca tabii ki yani farklıyı bulmak için bu
Evet. Onu gerektiriyor zaten sanatçılık. Evet.
Yani buradaki eserlerin hepsi sanatçının aslında saf duyguları.
şart.
Öyle bakarsak hepsi evet.
Dili. Kendi dili.
Kendi ruhu, hissettikleri, evet.
Hocama bakıyorum, e, resimle ilgili konuşuyorum.
Evet.
Evet, Bülent Salderay hocam ve işlerinin önündeyiz.
Salderay.
Hocam çok farklı işleriniz.
Merhaba.
Şöyle. Evet, anlatabilirsiniz.
Şöyle, ben dezavantajlı gruplarla çalıştığım için işin psikolojik boyutu, o e, mistik yapısına da değiniyorum. Şöyle, e, terapilerde birçok sanatla ilgili terapilerde mandalalar kullanılıyor. Bu mikrodan makroya, yani bireyin kendisinin e, çevresiyle bütünleşmesi, benlik algısı, e, çevre algısı, bulunduğu yapının algısı bununla ilgili.
Hı hı.
Yani birey kendini tanıdığı sürece kendisinin dışında gelişen olaylara da, durumlara da farkındalık geliştirir. Ama burada tabii benim resimlerimde kullandığım şey, ben Kıbrıslıyım. Kıbrıs'ın ilk adı Hititliler koymuş. Yani Alaşya, e, Alaş Han'ın Özbek hanlarından birinin adı Alaş. Alaş Han şey, Kıbrıs'a geldiği varsayılıyor ve Kıbrıs'ın adının Hitit'ten kaynaklandığı, yani Hititçe'de Alaşya diye geçiyor Kıbrıs'ın adı.
Ee, Hitit figürlerinin e, bir takım şeyleri, çünkü Hitit'te de eğer Hitit şeylerine bakarsanız, tabletlerine bakarsanız mandalik bir takım yapıları, orada insan figürlerinin bu çivi yazılarından e, ayrı olarak bir takım tılsımlarda, koruyucu tılsımlarda yer aldığını görürsünüz. Mesela geyik sembolü, benim resimlerime de baktığınızda bir takım Hitit'e özgü ögelerin yer aldığını görürsünüz. Ve burada mesela resimlerime baktığımda diyorlar ki her bir tabloda ayrı bir kişi var. Ben de şöyle bağlıyorum. Mesela Kıbrıs yalnız bir ada. Belki ondan dolayı bilinçaltıma etkilemiştir ve tek tek yalnız figürler. Çünkü çok anlamlı ve çok duygusal bakan kişiler var deniliyor. Ee, bunun nedeni belki yalnız ada olması, artı parçalanmış yapılar var diyorlar. Ee, bunu da ben yine adanın parçalanmış olmasına bağlıyorum. Ama tabii ki burada bizim kendi kültürümüzden gelen ögeler, kendi kültürümüzden gelen şey, insana değer verme. Çünkü bizim birçok kültürümüzde Asyalılığın zaten yapısında insana değer verme vardır. Yani insana saygı, insana kendinden önce bir başkasına değer verme, bir başkasına saygı ve bu da insana saygıdır aslında. Ee, yine kırlangıç var, bu da göçtür aslında. Yani benim resimlerimde mesela insan figürüyle kırlangıç var. Çünkü şuralarda görüyorsunuz kırlangıçlar.
Kırlangıçlar görüyor mu hocam? Aha, evet.
Şeyden belki daha iyi görünüyor. Çünkü benim resimlerim çok anlaşılır.
Evet, evet.
Resim içinde resim oluyor.
Hı hı.
O yüzden yani kırlangıçlar da bir göçün şeyidir. Çünkü biz de hep, mesela benim ailem üç kere göç etmek durumunda kaldı.
Metaforunuz kırlangıç.
Aynen. E biz sonuçta şey, genetik yapımızdaki o kodlamaları da istesek de istemesek de eserlerimizde yani bu aslında bir şekilde şey, meditasyon, katarsis, arınmadır aslında.
Kesinlikle. Aynen.
Benim resimlerimde şey, mesela gelenler çoğu şey diyor, samimi ve orijinal görünüyor işleriniz çünkü birçok şeyden farklı. E zaten sanatı ya da eseri biricik kılan da bu değil mi?
Tabii. O çalışmalar üzerine e, samimiyetiniz
Akrilik çalışmalar, akrilik çalışmalar bunlar. Ee, çok detaylı ve çok uzun zaman alıyor.
detaycı.
Yani üst üste ince sulu boya mantığı ama akrilik boyayı sulu boya mantığında kullanma. Yani hem akrilik özelliklerini kullanıyorsunuz hem de sulu boya.
Evet. Evet.
Bazı yerlere e, fırçayla müdahale ediyorsunuz, bazı yerlerde o rastlantısal ögeleri kullanıyorsunuz.
Onu yakalıyorsunuz.
Aynen. Zaten şey, bence ustalık şeyde o rastlantısallığı kullanıp figürün bir parçası ya da yaptığınız kompozisyonun bir parçası haline dönüştürebiliyorsanız o şey iyi bir ustasınız demek.
Paletiniz genelde e, bu tonlar mıdır?
Mor, çünkü mor mor e, şeyde zaten e, Reiki'de üst çakranın rengidir, bilincin rengidir, e, aydınlanmanın rengidir mor.
Değişiyor mu ara ara? Ha.
Evet, çok güzel. Çok keyifli işler.
Tabii bazı kaynaklarda mor ölümü şey yapar ama ben o şekilde hiç şey yapmıyorum. Ben bilinç olarak değerlendiriyorum.
Evet, evet. Baktığın pencere, e, verdiğin anlam önemli bir ölçüde de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam, e, elinize sağlık. Teşekkür ederim. Dünyanızı açtınız, renginizi paylaştınız.
Bakın burada da aynı şekilde mesela dikkat ederseniz tam üstte aydınlanma çakralarının şey var.
Evet, evet.
Bizim Türklerde de aydınlanma çünkü bizde bilinçtir. Yani mesela şeye bakarsanız Türklerde e, ilk önce akıncılar gider toprakları fetheder. Ondan sonra erenler gelir, gelir onlar da gönülleri fetheder. Aslında bu bizim kültürümüzde var olan bir şey. Yani o ilk önce akıncıların gidip toprakları fethetmesi, ondan sonra erenlerin gelip gönülleri fethetmesi bu bizim kültürümüzde. Çünkü bir yerde kalmak istiyorsanız oranın gönül, gönlünde taht kurmanız gerekiyor.
Ama hocam, e, bir resim bakıyorsun altyapısında ne kadar fazla bir araştırmışlık var.
Var. Belki akademisyen olmanın da getirdiği şey.
Donanım. Tabii.
Çünkü bir de yaptıkça neyi beslerseniz onu büyütün. Araştırdıkça da onun detaylarına iniyorsunuz. O yüzden e, bu kadar çok felsefeyi barındırması ve bunları ben seri halinde çalışıyoruz zaten. Yani bir tane resimde bunların hepsini anlatamazsınız zaten.
Ne güzel. Tabii. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fırçanız kurumasın.
Çok sağ olun.
Nice güzel etkinliklerde görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum sizlere de.
Evet, e, Levent Akça hocamın çalışmalarının yanındayız. Sanırım hocam atlar metafor, değil mi?
Evet, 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 evet. Resimlerimin konusunu atlar teşkil ediyor. Bu çalışmalarımda atlar ve e, Nemrut heykellerini beraber kullandım. Biliyorsunuz Nemrut e, heykelleri Kommagene Krallığı, Malatya ve e, Adıyaman il sınırları içerisinde. Kendi kültürümüze ait bir form kullanmak istedim resimlerimde. E, yüksek lisans tez konum aynı zamanda Türk resimde at figürleriydi. E, bunların e, fon olarak da Nemrut heykellerini kullandım.
Atlar yürürken ayaklarıyla ilgili bir e, ikisi basar iki basmaz mı nasıl bir şey vardı?
Evet, evet. E şimdi Türk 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 kültüründe atlar çok önemli biliyorsunuz.
İncelemişsinizdir o zaman bayağı. Evet.
Yani mesela Cengiz Han toylarında önem verdiği misafirlerine at eti ikram edermiş. Evet. E, hatta derler ki at Türk'ün kanatıdır. Yani bundan önemli bir kelime var mı Türk için?
Tabii, evet, evet.
Evet.
Ne güzel.
Karacaoğlan'a şiirde ilham olmuş. Ne bileyim edebiyatçılara, ressamlara ilham olmuş.
Evet. Zaten eski dönemlerde de en önemli ulaşım aracı. Yani insanların, yani tabii ki şimdi günümüzde mesela biraz daha farklı açılardan bakıyoruz ama teknoloji değiştiği için, ama eskilerden böyle bir geçmişten gelişi var.
Tabii, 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 tabii. Günümüzün aracı yani. Evet, evet, evet. Evet.
Aslında sembolik olarak atı da metafor olarak seçmeniz yine aynı e, kültürel derinliklerden çıkıyor.
Evet, evet. Mesela ben e, bu resimlerimde mutlaka bir e, yatan bir at figürü kullanıyorum. Burada böyle bir hüzün, bir mistik bir hava e, oluşturmak istedim.
Evet.
Aynı zamanda e, duygu kargaşası yaratmak istiyorum izleyicilerde. Amacım o.
Hı.
Hem e, duygusallık hem öfke, yani bir kargaşa oluşturmak istedim.
Sorgulasın.
Evet, aynen.
Yani kabullenmesin hemen, sorgulasın en azından.
Evet, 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 aynen.
Kesinlikle. Renkçi bir tavrınız var, değil mi?
Evet, evet. Ekspresif tarzda spontane fırça darbeleriyle çalışıyorum genelde.
Evet, evet.
İçimden nasıl gelirse dışa vurumcu bir tarzım var.
Evet. Zaten hocam planladığın gibi olmuyor.
Evet.
Resme başladığında bambaşka bir şekilde fikirle çıkıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sonra başladığın resim bambaşka bir yöne gidiyor.
Evet.
Resim belirliyor. Yani biz belirliyoruz desek de yaşanmışlıklarımız, bilinçaltı, içsel dürtüler hepsi kendi yolunu buluyor tablolarda.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Evet.
Fırçanız kurumasın hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok keyifli işler.
Çok sağ olun.
İlerleyen süreçlerde sulu boyalarınızı da görmek istiyoruz.
Evet. Ha, bu arada e, sadece akrilik çalışmıyorum. Uzun yıllar sulu boya çalışmalarım da var.
Hı hı.
Onları yakın bir zamanda bir büyük bir sergi ve ya da çalıştaylarda da e, sergilemeyi düşünüyorum.
Süper, çok güzel olur.
Evet, teşekkür ediyorum.
Üretelim, paylaşalım, görelim. Önemli olan ürettiğimizi hep beraber paylaşabilmek.
Aynen. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Fırçanız kurumasın hocam.
Kolay gelsin.
Evet, oturan atımız yine bize sorgulamamızı.
Bütün resimlerimde zaten bir e, yatan bir at figürü vardır.
Evet.
Bu resimde bir kargaşa var yani. Burada bir bir şeyler var.
Evet. Artık onu izleyen kendisi yönlendirsin nereye götürmek istiyorsa.
Evet, tabii, tabii. Aynen. Aynen.
Siz kapıyı açıyorsunuz.
Evet, tabii. Kapıyı aralıyorum ama izleyici içeride girip bakalım neler var.
Kurgu onda.
<laughs> Evet, evet.
Kitabı o yazsın.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nice güzel etkinliklere diyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.